Herkese merhaba. Cins Patiler kanalına hoş geldiniz. Yine karşınızdayım ve bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Bu videoda tütü etekli elbise yapacağız arkadaşlar. Bir abonemiz, bir izleyicimiz istekte bulunmuştu. Tütü elbise, tütü etek yapımını göstermemiz için. Onunla ilgili bir çalışma yapacağız. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Böyle bir kumaşımız var. Ve 3 renkte tülümüz var arkadaşlar. Şu tarz tülümüz var. Gördüğünüz gibi. Siyah, beyaz ve bu şekilde pembe tül kullanacağım. Ve bu şekilde de düz renk kumaşımız var arkadaşlar. Bu gördüğünüz kalıbın nasıl çıkarıldığı ile ilgili videomuz kanalımızda mevcut arkadaşlar. Yukarıya bir yere linkini bırakıyorum. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Basit, kolay bir kalıp. Köpeğimizin beli ve boynunun ölçüsünü bilmemiz yeterli oluyor kısaca arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazılan birkaç şeyden daha bahsetmek istiyorum. Köpeğim işte French Bulldog ya da işte Golden ya da Chihuahua. Arkadaşlar köpeğinizin sadece ölçüleri önemli olan, yani cinsi ya da cinsiyeti fark etmiyor. Ölçülerini bilmeniz gerekiyor. Ölçülerini bildikten sonra aynı şekilde siz de kendi patili dostunuza bunu uygulayabilirsiniz. Yani benim patili dostlarım POM. Bu bir şey fark etmiyor. Sadece ölçü olarak bel ölçüsü atıyorum 35 santim. Şurası 35 santim olması gerekiyor. Mesela Golden'ım var diyelim. Golden cinsi bir patim var diyelim evde. Onun da diyelim ki beli 70 santim. Şurası 70 santim olacak. Yani farklılık sadece burada var. Cinsle alakalı bir farklılık olmuyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hemen başlayalım. Düz renk bir kumaşımız var. İsterseniz çift kumaşla çalışabilirsiniz. Arkası farklı renk, önü farklı renk olarak iki kat kumaştan yapacağız. Her zamanki dikiş tekniğimizle yapacağız arkadaşlar. İsterseniz bunu direkt elbise olarak da tülleri alt kısmına dikerek de yapabilirsiniz. İsterseniz de bir lastiğe dikerek yapabilirsiniz. Ya da Daha sonra belki bunu video haline getirebilirim. Üst kısmını tığıyla trabzanlar yaparak tamamlayıp altına tülleri bağlayabiliriz arkadaşlar. O şekilde de yapılabilir. Bunu ileride belki video haline getirebilirim. Şu şekilde tülümüz var. 3 renk bu şekilde tülümüz var. Şöyle cetvelimizin eninde şeritler keseceğiz arkadaşlar. Yani cetvelimin eni 4 santim. 4 santimlik şeritler kesebilirsiniz. Ya da işte patil dostunuzun cinsi daha büyük bir cins, ırktır. Ona göre bunu 8 santim, 10 santim diye ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani büyütebilirsiniz, kalınlaştırabilirsiniz şeritlerinizi. Yoğunluğunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yani tül yoğunluğunu, o tütü etekteki tül yoğunluğunu kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde şeritler çıkarıyoruz. 4 katlı bir tülde arkadaşlar. Bağlantı yerlerini açıyoruz. Boyunu da yine köpeğimizin boyuna göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Etek boyunu. Yani şöyle göstereyim size. Şimdi tülümüzün kestiğimiz şeridi 4'e katladım ve 4 parça haline getirdim arkadaşlar. Şu şekilde lastiğimize bağlanacak. Bakın. Bunu da şöyle bağlayacağız. Şuradan, şuradaki boşluktan alt kısmını alacağız ve bu şekilde geçireceğiz arkadaşlar. Etek kısmı bu şekilde olacak. Yani yoğunluğu yine boyu siz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Benim patili dostlarım kısa bacaklı ve kısa boylu oldukları için şu ölçü yetiyor. Bunu da hemen kaç santim olduğunu söyleyeyim. Yani toplamda 44 santim uzunluk, 4 santim en var arkadaşlar. İkiye katlayıp bu şekilde etek olarak bağlayacağız lastiğimize. Ya da direkt kumaşa bu şekilde dikebilirsiniz şurada.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, tüllerimizi kestik ve şu an bu haldeler. Şu beyazdan göstereyim, daha net görülecektir. Şu şekilde. Evde böyle kullanmadığınız, kenarda duran tüllerinizi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde şerit haline getirip önce eteğin yapımıyla başlayacağız. Şu ende bir lastik. Bakıyorum hemen. 1,5 santimlik bir eni var arkadaşlar. Lastik kullanabilirsiniz ya da aynı şekilde şöyle ince, yani çok enli olmayan şeritler yapabilirsiniz ya da kordonlar kullanabilirsiniz. Dokuma şeritler, dokuma kordonlar kullanabilirsiniz. Aslında bu tütü etek elbise için, yani tütü etekler için özel lastikler var. Şu araları delikli delikli file tarzında lastikler. Hepiniz biliyorsunuzdur. Onlardan da alabilirsiniz arkadaşlar. Aslında o da olur ama bu sefer elbiseyle birleştirmeniz biraz sıkıntı olabilir. Ya da tamamen o lastikten üst kısmını, yani elbisenin üst kısmını o lastikten tamamlayabilirsiniz. O şekilde de olabilir. İleride belki o lastikle ilgili bir çalışma da yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi patil dostumuzun bel ölçüsüne göre lastiğimizi keseceğiz. O da şöyle olacak. Biz bu elbise üzerine çalışacağımız için arkadaşlar, elbise üzerinde birleştireceğimiz için, yani tütü elbise yapacağımız için arkadaşlar, kalıbımızın iki tarafından 5'er santimlik bırakıyoruz. Burada hani cırt çıt çıt o tarz şeyleri kullanmak için şu kısım etek kısmımız arkadaşlar. Şu boyda bir eteğimiz olacak. Ayrıca zaten tam tur, yani belini tamamen dönen bir etek yaparsanız patil dostunuzun yürümesinde sıkıntı olur. Çünkü alt kısımda arka patilerine gelecektir. O yüzden yürümesi büyük bir sıkıntı olacaktır arkadaşlar. O sebeple öne doğru zaten hiçbir zaman eteği devam ettirmiyoruz. Ya da buraya doğru kısalan bir etek yapıyoruz. Eğer buralara gelecekse Buralara doğru kısalan bir etek yapılıyor arkadaşlar. Onu da arada söylemiş olayım. Şimdi hemen bakıyoruz. Burası kaç santim? Toplamda 43 santim arkadaşlar. 43 santimden 5 bir taraftan 5 bir taraftan çıktığımızda 33 santim kalıyor. 33 santimlik bir şeride ya da işte lastiğe, elimizde ne var ise tüllerimizi bağlayacağız arkadaşlar. Evet, lastiğimizi şu şekilde geçirdik. Mankenimizin üzerindeyken çalışacağız arkadaşlar. Yani rahat çalışabileceğiniz şekilde yaparsanız daha iyi olacaktır. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bütünüyle bu lastiği bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Teker teker bir pembe bir siyah olarak bağladık. Siz isterseniz 3 renk 5 renk yapabilirsiniz. Ben beyazları kullanmadım arkadaşlar. Zaten çok fazla olduğu için şöyle görebilirsiniz eteği. Eteğimiz şöyle dursun. Şu üst kısım vardı. Bunu da dediğim gibi arkadaşlar, bu kalıbın nasıl yapıldığını, basit kalıp nasıl çıkarılır, kolayca nasıl çıkarılır, bu şekilde bir kalıbı nasıl yaparız, bununla ilgili videomuz kanalımızda mevcut, izleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle bu üst kısımda eğer bir hareket yapacaksak önce onu yapıyoruz. Sonrasında ikinci kumaşımızı dikiyoruz arkadaşlar. Örneğin buraya bir arma ya da işte pırıltılar, tüller, ki daha fazla tül bence yapılmaz. Ama yapacaksanız eğer şu kısma, şuralara önce bunun üzerinde yapıp sonradan ikinci kumaşı yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu üst kısmımızı dikeceğiz. Her zamanki tekniğimizde. Şunu da söyleyeyim. Eteği isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tek olarak patili dostunuzla etek, tütü etek yapabilirsiniz. Tütü etek yapımı da bu şekilde olur arkadaşlar. Şeridinizi tam beline göre kesersiniz. Beline göre olan bir şerit kesersiniz ve şeridin iki ucuna çıt çıt ya da klips yaparsınız arkadaşlar. Ve bu şekilde eteğiniz olur. Aynen bu şekilde yapabilirsiniz. Etek olarak kullanabilirsiniz. Şimdi şu üst kısmı dikiyorum. Sonrasında eteğimizi birleştirmek için buradan devam edeceğiz arkadaşlar.
Elbisemizin üst kısmını diktik arkadaşlar. Şimdi bu kısımda hiçbir oynama yapmadım ben. Onun yerine şöyle beyaz tülümüz vardı. Ondan bir parça kestim ve bu şekilde bir fiyonk yaptım. Şöyle bel üstüne yapacağım. İki tane de şöyle kalplerimiz var. Pembe. Şöyle dağınık bir şekilde yapıştıracağım arkadaşlar. Bu şekilde yapacağım. Ama öncesinde eteğimize sabitlememiz gerekiyor. O da şöyle olacak. Arkadaşlar düz kısmına şu şekilde oturtacağız ve buradan buraya dikeceğiz arkadaşlar. Şu kısma. Şuraya. Burada bak biliyorsunuz burayı açık bırakmıştık. Bu şekilde düz haliyle arkadaşlar eteğimizi bu şekilde oturtacağız. Tam belini ve bu kısma birleştireceğiz arkadaşlar. Sonrasında eteğimiz bu şekilde geldiğinde otomatikman şu kısım içeriye kıvrılmış olacak ve arkadan da direkt kıvırıp dikişimizi atıp bitireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Son olarak ne yaptık? Eteğimizi birleştirdik ve şu fiyongumuzu buraya yapıştırdık. Ve şu iki kalbimizi buraya yapıştırdık. Şuralara çıt çıtlarımızı taktık. Aynı tonlarda bir çıt çıt taktık ve kıyafetimiz bu şekilde hazır. Hemen bir mankenin üzerinde görelim. Benim tontikler yine uyduğu için manken üzerinde göreceğiz maalesef. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, patili kalın. Bay bay.